Evet, ben düellolarımıza başlayayım. Mehmet şefimiz de güzel güzel yoğursun efendim. Ve ilk düellomuzla Bir Başka Güzel başlasın bakalım. Mavi takımdan Kübra ve kırmızı takımdan Ece karşı karşıya gelecek. Ben ilk olarak podyuma Kübra'yı davet ediyorum. Ay ben de bu müzikte adım atınca bir garip hissettim. Atmaya devam ediyorum hala.
Aa, bu gelinlik mi? Falan. <laughs>
Evet, annenin gelinliği herhalde bu.
Aslında bir hikayesi var bunun.
Evet.
Babam annemi istiyor ama vermiyorlar. Sonra annem kaçıyor. Dedem tabii o ara kolaçan falan. Babam diyor ki anneni kaçırdığımda diyor annen ağlıyordu falan yapıyor böyle arabada. Sonra kaçıyorlar. Düğün yapacaklar ama gelinlik yok.
Ha.
Sonra babaannem sandığından gelinliği çıkarıyor.
Ha, bak şimdi oldu.
Evet, kızım bunu giy diyor.
Ha.
Bu babaannenin gelinliği mi?
Hani benden efendim?
Babaannenin gelinliği mi?
Babaannemin aslında.
Babaanneden annene, annenden sen.
Annemden bana şu an zaten yani çok tüylerim ürperdi giyince, çünkü rahmetli babaannemin gelinliği ve yaşanmışlık var yani, hani annemin de giydiği bir şey, oradan bana şu an burada bunu giymek gerçekten çok
Çok anlamlıyım. Ay.
Nasip oldu en azından.
evet, heyecan verici bir şey oldu.
Sen de ileride çocuğuna saklarsın inşallah.
İnşallah. Yani çok da severek giydim ve bedeni tam oturdu.
Bakayım, çok da güzelmiş. Evet.
Gerçekten oturdu yani.
Ne kadar güzel bir şey ya. Kaç senesi bu?
Kaç senesi?
50'ler herhalde. 40'lar 50'ler mi?
İşte ben 25 yaşındayım. Annem şu an 44 yaşında.
50'lerin tarzı bu 70'lerin tarzı aslında da.
44, 77.
Babaannem, evet babaannem çok eski zaten.
30'lu falandır babaannesi.
Annesi 77 doğumlu yani.
Annen 77 doğumlu ama o sırada baban
77 doğumluysa 70'lerde evlenmiştir o zaman.
Ha işiniz yok şimdi babaannenin yaşını mı hesaplayacaksınız burada? Ay inanmıyorum.
Annen 77 doğumluysa babaannen o zaman 70'lerde evlendi.
17 yaş büyükmüş. Hesaplayalım.
Tamam işte, çünkü bu fırfırlar 70'lerin tarzı olduğu için 70'lerdir yani bu diye.
77 ile 17 yaş büyük.
Raşit 70'ler fırfırlar diyor.
Evet, 70'ler çok 70'ler tarzı olarak.
Hani babaannenin gelini atıyorum alttaki düzdür. Gelinine yani annene hani adapte etmişlerdir.
O da olabilir.
Belki
Evet,
Ha.
bir iki parça eklenmiş
o kadarını bilmiyorum.
Evet,
olabilir.
Evet.
olabilir.
Fırfırı o zaman eklenmiş olabilir mesela.
O da
Olabilir, bak çok
Okey.
olabilir.
mantıklı.
Evet, çok.
Bence çok zarif düşünmüş. Evet, iyi bir kadınmış babaanne.
Amin. Teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yatsın.
Sağ olun.
Üstündeki parça çıkıyor mu?
Yok.
Bolero gibi bir şey var üzerinde de.
Hayır. Çıkmıyor.
Ha, öyle o monteli bir şey.
Böyle.
Ya tabii bu yani artık yani günümüzde dönem kıyafeti, vintage bir değeri var. O yüzden hani bugüne uyarlandığında hani Üst kısmı olmadan çok rahat bir şekilde bunu atıyorum işte V yaka bir elbise gibi hayal ettim. En basic aklıma gelen şey yani bir sürü versiyonu yapılır da işte kolları böyle bol, altı fırfırlı bu yaz, bu kış hatta başladı ama önümüzdeki yaz inanılmaz moda böyle altı fırfırlı elbiseler. Çok da göreceğiz renk renk hatta bir sürü desenli kumaşlardan vesaire. Zaten moda 7 yılda bir yeniden tekrar ediyor yani kendini işte 7 ile 10 yıl arasında. Dolayısıyla hani bunun üzerinde yapacağım bir yorum yok. Yani sana yakıştı, yakışmadı çünkü manevi bir değeri var. Sen de ona göre işte saçını yaptın, bir aksesuar taktın falan. Çok fazla yoruma açık bir şey değil. Ama güzel durdu yani, tatlı oldu. Biraz böyle melek olmuş yani böyle. İyi olmuş. Görmek isterim ben onu.
Böyle daha romantik,
Daha böyle melek gibi falan. Romantik.
Romantik oldum bugün.
daha yalın, saf.
Yani bence bütün kadınlar öyleyken güzel.
Evet.
Yani ne öyle şey saldırgan falan. Biraz onda saldırgan bir ruh var.
Bazen çıkıyor, çok bazen.
Vallahi ben genelde %90'ı seni öyle gördük yani bence burada.
Öyle mi?
O yüzden böyle görünce benim hoşuma gitti.
Hoşunuza gitti değil mi?
Tabii canım.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz. Selin Hanım sizinle devam edelim.
Yani güzel gözüküyor. Çok hikayesi olan bir kostümle geldi karşımıza. Kostüm de benim kıyafetle geldi karşımıza. Bir rakibini de görelim ona göre. Yani şu an negatif değilim. Ben pozitifim.
Peki teşekkür ediyoruz ve Bilge Hanım.
Sen aslında hayata galip başlayanlardın. Sen aşk çocuğusun. Yani 17 yaş farka rağmen istenmemiş, kaçılmış, babaanne bunu desteklemiş.
Evet. Evet.
Bayağı bildiğin yani bir kadın bir erkek birbirini çok sevmiş, bütün zorlukları aşmış.
Evet.
Aşk çocuğusun sen. O da bence hayata bir artıyla başlamak demek.
Ben oldum.
Bence bunun keyfini sür. Dolayısıyla Raşit'in dediği gibi çok da har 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 yapmana gerek yok yani, anladın mı? Çok da güzel bir parça seçmişsin.
Evet, doğru diyorsun.
Sakın buna bir şey yapma. Bu çok kıymetli bir şey çünkü. Yani ona da gözün gibi de bak yani. Ha sen evlenirken ikinci gelinlik olarak mutlaka giy mesela.
Evet, kesinlikle. İkinci gelinlik, evet.
Ha ilkinde istediğin gibi giy de bunu da bu da bir gelenek olsun. Belki senin de kızın olur, anladın mı? İyi bak yani onun.
Evet.
Mutlaka vardır kumaşı saklamanın koşulları değil mi Raşit? Hani nemdir vesairedir.
Tabii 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 tabii.
Yani ne bileyim iyi bak ona.
Naftalinli falan böyle.
Bence güzel olmuş. İyi de bir parça seçmişsin.
Teşekkür ederim.
Sağlam bir hikayeyle geldin. Aşkla geldin, anladın mı?
Evet. <laughs> Teşekkür ederim Müge Hanım.
İyi geldi yani. Rica ederim.
Peki bakalım rakibin ne yapacak bu düelloda?
Evet bakalım.
Görelim ben seni. Mehmet Şef'im ben Kübra'yı yerine göndereceğim.
Çiğ köfte.
Lütfen aradan çiğ köfte ikram etmeyelim ama. Tamam mı?
Aa. <laughs> Ver abi yiyeyim biraz.
Etmem ya.
Sizin hiçbir yeteneğiniz yok. Dümdüz duruyorsunuz, sadece yürüyorsunuz, başka bir şey yapmıyorsunuz.
Şarkı da söyleyebiliyorum, dans da söyleyebiliyorum, şov da yapıyorum.
Allah Allah. Ay dert olmuşum millete.
Kübra sahnedeki yerini alırken ben birinci düellonun diğer rakibini yani Ece'yi sahneye davet etmek istiyorum. Ve karşınızda Ece.
Hoş geldin Ececiğim.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hangi parçayı annenden getirdin? Hepsi mi yoksa bilmiyorum.
Alt, üst takım annemden.
Var mı bir hikayesi seninkinin de? Değil.
Tabii ki de var. Olmaz olur mu?
Tabii ki de var. O zaman dönelim jürimize.
<laughs>
Anlat bakalım hikayeni.
Şimdi şöyle, annem 14 yaşındayken babama aşık oluyor. Daha sonra bir sevgili oluyorlar, bir deniyorlar. Olmuyor. Sonra ayrılıyorlar. Babam gidiyor, nişanlanıyor sonra.
Başkasıyla.
Evet, artık annem istiharelere mi yatmıyor? Böyle bayağı bekliyor yani uzun bir süre.
Ha bekliyor.
Ondan sonra evet bekliyor. Yaklaşık bir 7 yıl kadar falan bekliyor babamı.
Nasıl yani?
Oo.
Evet.
Evleniyor mu babam bu arada o diğer kadınla?
Yok, nişanlanıyor. Sonra babam nişanı atıyor. 2 yıl işte nişanlı kalıyorlar.
Tamam.
Sonra nişanı atıyorlar. Annem attıktan sonra yine bekliyor falan. Sonra babam annemi arıyor bir gün. Diyor ki görüşelim. İşte o gün de anne evet görüşmeye gider.
7 yıl sonra arıyor. Ya böyle hikayelere dayanamıyorum ya.
Ben de ya çok üzülüyorum.
Ya da annen kısmet bulamamış olabilir de o yüzden bekliyorum diye kandırmış olabilir mi babanı?
<laughs> Yok yok, bayağı bekliyor. O sırada bayağı annemi de istemeye geliyorlar çok fazla kişi.
Bence güzel kadındır annen bu arada. Ya sen çok güzel kızsın. Annen güzeldir bence.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel bir kadındır diye tahmin ediyorum.
Güzel, evet. Ondan sonra babam annemi arıyor. Diyor ki tamam hani görüşelim artık. Annem tabii artık kelebekler havada. İşte gidiyor bu iki takımı alıyor ondan sonra.
Allah Allah.
O gün ilk buluşmaya giderken de bunları giyiyor. Ben de bugün Milano'ya gidiyorum. Çocukluk aşkımın kafesine gideceğim. Annem o gün giderken bunları giydiği için ben de şans getirsin diye bunları giymek istedim.
<gasps> Ay Bige ya.
Belki.
Güzel ya.
Yok bir şey, tamam yavrum, tamam tamam.
<laughs> O kıyafeti bir gün ben de giyebilir miyim?
<laughs> Şans getirsin oluyor.
Biraz aşkı az hikaye anlatırsınız lütfen.
Evet.
Ben böyle hikayelere bayılıyorum ya.
Eros'un oku gibi.
Güzel hikayeymiş be.
Çok güzel bir hikayeymiş yani. Böyle aşklara bayılıyorum işte.
Annen kaç yaşında evlenmiş?
20 yaşında evlenmiş, 21 yaşında ben doğmuşum.
Ama şimdi böyle şeyler hiç yok biliyorsun. Sosyal medyada görüyorlar, ediyorlar. O heyecanlar kalmadı.
Evet, kalmadı.
Sosyal medya olmasa o heyecanlar kalır. Hani ne yapıyor, ne ediyor, hashtag'e gir bak kim varmış, o mekanda kim var, bu kim, hepimiz birer şey
Bir de soğuyorsun da o insana. Abuk subuk bir fotoğraf koya
Evet evet evet.
koyuyor. Evet, soğuyorsun.
soğuyorsun hemen. Ben mesela soğuyorum.
Sosyal medya olmasaydı sizce evlilikler ve ilişkiler daha mı uzun giderdi?
Kesinlikle daha uzun sürerdi. Kesinlikle %100 ya.
Doğru.
Bozduğunu düşünüyor musunuz sosyal medya?
Ben kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle bozuyor.
Evet.
%100.
Sadece ilişkileri değil, bir sürü şey bozuyor. Yani eskiden starlık sistemi diye bir şey var. Hani bir starın her halini görmezdin.
Aynen.
Bir mesafede dururdun. Yani Dişinin şişmesinden ne bileyim terli haline kadar ya da her şeyi görüyorsun ve saygı, sevgi bütün,
Her şeyi görüyorsun.
Çok ulaşılabilir gözük, ulaşılabilir gözüküyor.
evet çok. Ya bir tuşun ucunda oldu, anladın mı? Yani bunu mesafeli yaşayan starlar bence starlarını sürdürüyor. Mesela Tarkan yani. Ha, belli bir çizgide durmak lazım bence.
Bu arada sosyal medyanın getirdiği güzel yönler var.
Tabii ki var. Tabii.
Binlerce insan para kazanıyor. Ben mesela geçen sene şöyle bir açıklama yaptım. O kadar üzüldüm ki sonra. Ay dedim, yani bir şey sinirlenmiştim. Story atmıştım. Ay dedim keşke dedim sosyal medya kapansa dedim. Yani doğru düzgün ne evlilik kal. Bir arkadaşım evliliği bitmişti. Ona biraz üzülmüştüm başka bir şeyden dolayı. Ondan sonra hani sosyal medya konuşmuştuk o gün. Ben de sosyal medya fenomenliğiyle bu işe başladığım için.
Ama yani eskiden hani değil mi? Yani katılır mısınız bilmiyorum ama bir erkek bir kadın bir ilişki yaşayan veya beğendiğinde bir kendi telefonunu bulmak zordu. Şimdi oradan çok basit. Herkes birbirine mesaj atıyor sonuçta.
Aynen öyle.
Yani hiç evli değilmiş, sevgilisi varmış.
Ama bundan memnun olan insanlar da var.
Atılmasından mı? Ama o yüzden evlilikler bitmiyor mu?
Tabii ki de. Ha evli okey. Ha pardon. Yani normal bekar olan insanlarda da var.
Hayır hayır. Evlilikler de bitebiliyor. Yani biraz ilişkileri sanki bozulmasını daha kolaylaştırıyor gibi.
Yani cezbediyor diyelim. Yani insanlar cezboluyorlar. İşte derler ya şeytana uyuyorlar. Hani öyle söylerler. Olabiliyor. Önemli olan tabii insanın içinde olması gerekiyor.
İçindeki.
Sosyal medyayla da pek alakası yok ama hani bir şey oluyor.
Yok, aynen öyle.
O şeytana uyuyor, yapıyorlar. Aslında olmasa çok daha farklı olacak.
Peki nasıl buldunuz kombinli kıyafeti?
Ben çok beğendim. Hikayesi olması çok güzel. Küboş'un da aynı şekilde. Onun da öyle bir böyle bir hikayeyle geldiler. Çok keyif aldık. Şimdi kim daha uyumlu, kim daha böyle gözüme daha şey geliyor, temiz daha şey, onu düşüneceğim. Ondan sonra oyumu vereceğim ama çok aradayım. Onun dışında her şey ben.
Arada kaldınız.
Çantanı görebilir miyim? Çanta da mı annene ait?
Yok yok, çanta anneme ait değil.
Çanta sana ait. Ayakkabı?
Ayakkabı da değil. Ayakkabı da benim.
Evet, onu diyecektim. Hani çünkü mümkün değil, o kadar eski. Şapka?
Şapka vintage bir şapka ama anneme ait değil.
Bayağı annenden bir tek elbise var o zaman. Başka hiçbir şey yok.
Etek bluz.
<laughs> Etek bluz.
Bu ikisi anneme ait.
Okey, tamam aşkım.
Peki Raşit Bey'le devam edelim.
Bir şapkayı çıkarır mısın? Bakalım saç nasıl gözüküyor.
Çıkartayım. Birazcık şey olabilir. Bunu böyle bandana gibi yaptım. Melik'le birleştirdim.
Ben desen karıştırma fikrini çok sevdim ya. Biraz aslında karışık ama gene de sevdim. Bana şapka yani o bandanayla beraber o saçına taktığının aksesuarla beraber bir tık fazla geldi aslında.
Hı hı.
O masada olurmuş yani. Elbiseni çok beğendim. Her zaman hiçbir zaman modası geçmeyecek bir elbise. Yani bu da çok 70'ler zaten.
Evet.
Çok beğendim. Eteğin kesimini de çok sevdim. Altında böyle bir botla styling yapma fikrini de sevdim. Güzel yani.
Hikayeler de güzel.
Sadece renk olarak emin değilim. Yıllar sonra buluşmak için kahverengi giymek. Yani mesela şey rengidir kahverengi.
Restoranlarda kullanılır en fazla. Özellikle de böyle hamburgercilere vesaire falan özellikle kullanılır ki insanlar fazla oturmasınlar, hemen kalsınlar, yerine yeni müşteri gelsin de özellikle bu renk kullanılır çok fazla. Kahverengi kullanılır dekorasyonda. 6 yıl beklemenin kasveti üzerine çökmüş. <laughs> Onu giymiş gitmiş.
Annesi hiç fast food gibi bekleme yani fast food'un tersine olmuş biraz 6 yıl.
Olabilir yani. Evet, neyse. Hayırlı olmuş sonunda yani. Bu kadar yorumlarım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz Bilge Hanım.
Güzel bir takım etek bluz olarak sen de anısı olan bir şey seçmişsin. Ben bir tek kafandaki şapkadan ya biraz fazla geldi o bana.
Evet.
Her Milano'ya giden bir şapka takacak diye bir kuralımız yok yani.
Aynen. <laughs>
Her kim ki Milano'ya gidecektir bir şapka takacaktır ya bir eldiven <laughs> takacaktır. Evet, hoş bir yer. İnsanlar güzel giyiniyor ama fazla olmuş ama onun dışında rahatsız etmedi beni. Bileklerinde çünkü boyun uzun, bacak boyun uzun. Sen yapabilirmişsin ama güzel olmuş Ece ya. Çok da güzelmiş hikaye.
Teşekkür ederim.
Olmuş.
Evet, teşekkür ediyorum jürimize ve Ece'ye dönüyorum. Ececiğim, annenden sana çok küçük bir mesaj var. Dilersen izleyelim bakalım neymiş.
Değilim.
Ecem, güzel kızım, sakın enerjini kaybetme. Yorulmak yok. Buraya kadar gelen sonuna kadar da gidebilir. Bizim sana desteğimiz de güvenimiz de tamdır. Yürü Ecem, kim tutar seni?
Bravo, alkışlıyoruz.
Annem gaza geldi.
Annenin ismi ne?
Nefise.
Nefise Hanım'ı alkışlıyoruz. Buraya kadar sabreden gider demiş. Tabii 6 yıl bekledi Nefise Hanım. Tabii ki gitmiş, seni doğurmuş.
Evet, annem azimli.
Azimli senden de aynı azmi bekliyor.
Bekliyor.
Onu da yanaklarından öpüyoruz Nefise Hanım'ı buradan. Ben şimdi Kübra'yı davet edeceğim. Çok değerli bir düello aslında. İki aşk hikayesini anlatan bir düellomuz var. Ama acaba bu düellonun sonunda bu aşk hikayesini kazanan takım mavi takım mı olacak, kırmızı takım mı olacak? Hep birlikte göreceğiz. O yüzden Kübra'yı da yanıma alayım. Evet kızlar, ben tabii ki jüri değerlendirmesine geçeceğim ama siz yan yanayken böyle azıcık, çok az, çok azıcık sorularım var size.
Kara kap defter.
Sen Kübra'yı pek beğenmemişsin, geçerken uğramış gibisin demiş.
Evet. Yani şöyle beğenmedim değil. Çok fazla bir emek göremedim açıkçası. Hani yani senden daha fazla şey bekliyordum.
Daha ne kadar emek olabilir?
Çünkü senin bende yansıttığın ve hani o kendini yükselttiğin çıta benim için buradayken senden gördüğüm şey biraz daha burada.
Ne yapmam gerekiyordu mesela?
Yani şöyle tabii ki de atıyorum bugün yaptığın kombin hani saygım sonsuz, kesinlikle sonsuz.
Çünkü bayağı kimse emek yok diyemez. Bu bir zaten başlı başına bir emek hikayesiyle.
Tabii ki de hayır yani tamam manevi değeri çok yüksek ama atıyorum biraz daha mesela hani modernize ne bileyim hani etmeni beklerdim gibi.
Ama ben böyle bir konsepte babaannemden anneme kalan ve annemden de bana kalan bir gelinlik tercih ettim.
Ya tabii ki de edebilirsin.
Bu benim için çok önemliydi.
Benim annemin de gelinliği vardı mesela. Hani ben bunu tercih ettim yani.
Bunu giyip yani çıkmasaydım içimde kalırdı. O yüzden bunu tercih ettim ve en iyi şekilde taşıdığımı düşünüyorum.
Yani benim de annemin atıyorum gelinliği vardı. Hani ben tercih etmedim yani. Bu bir tercih meselesi ama hani senden daha farklı beklentilerim vardı. Bundan bahsediyorum.
Anladım. Ben çok
Daha yüksek beklentim var diyorsun.
Evet.
bunu ya bu daha bu kadar yüksek olamaz. Yani daha en yüksek ne yapabilirim? Gelinlik giydim.
Peki o zaman Ececiğim son bir sorum daha var. Dişah kendini çok fazla ortaya atıyor demişsin.
Evet.
Ne açıdan böyle bir şey söyledin?
Yani devamlı her şeyi ben işte hani onu da yapıyorum, dans da ediyorum, şöyle yetenekliyim, böyle yetenekliyim. Devamlı full kendini övüyor ve hani siz askısınız.
Ben mi söyledim Ece öyle bir şey?
Evet, başka yaptığınız hiçbir şey yok.
Ben söyledim onu.
Devamlı bunları söylüyor yani.
Canım Kübra söyledi onu, ben söylemedim.
Hani ben devamlı senin de kendini ortaya attığını düşünüyorum.
Peki o zaman böyle dönelim istiyorsanız biraz arkamız dönük kalmasın.
Kübra'nın söylediği bir şeyi neden Dilşah söylemiş gibi lanse ediyorsun?
Hayır, aynısını sen de söyledin.
Aynısını sen de söyledin.
Ben Ece ile konuşuyorum Zahra, seninle konuşmuyorum.
Canım sana bana söylediğin için ben cevap veriyorum sana.
Ama ben onunla konuşuyorum. Ben sana öyle bir cümle
Tam sen de söylemiştin.
Ben dediğini hatırlıyorum yani.
kurmadım. Neden ben söylemişim gibi söylüyorsun?
Ben dediğini hatırlıyorum. Devamlı çünkü senin bize söylediğin tek bir şey var. Siz askısınız.
Canım bugün
Tek duydum bu yani senden.
ben o şekilde bir konuşma yapmadım. Neden ben söylüyormuş gibi söylüyorsun? Kübra söyledi bunu.
Yo, ben senin dediğini hatırlıyorum yani.
Dünya yansa Dilşah mı yakmış?
Şundan bahsedelim. Sizin hiçbir yeteneğiniz yok. Dümdüz duruyorsunuz, sadece yürüyorsunuz, başka bir şey yapmıyorsunuz.
Peki bunu kaç hafta önce söyledin?
Ben devamlı, daha bu sabah yine söyledim. Ben devamlı şunu
Hayır, ben söylemedim.
Hayır, şov sahnede aynı zamanda yeteneklerimiz de önemli.
yapmak zorunda değilim burada.
Şov da yapmalıyız. Sadece hani yürümekten ibaret değil demek istedik orada.
Benim sana bugün
İkimiz de konuştuk.
Evet ama benim burada bahsettiğim şu.
konuştum.
Ben devamlı burada şunu şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ben kendim burada 7/24 övmek zorunda değilim. Ben insan bırakayım insanlar beni övsün.
Ben kendimi övmüyorum ki.
Anlatabiliyor muyum?
Sen kendin söylüyorsun Dilşah kendini gösteriyorsun sürekli diye.
Kendini övmek, devamlı bahsetmek ya da çok böyle wow anlatmak bana bu kendini ortaya atmak gibi geliyor.
Ay Allah'tan bizi kamera çekiyor var ya, yoksa siz çenenizden ben kurtulamazdım.
Evet bence de. Emin misin Dilşah?
Ben bugün odada öyle bir cümle dahi etmedim.
Çenesiyle var olan sensin bence burada.
Peki Ebrar da bir şey söyledi, övüyorsun dedi.
Anlıyor musun?
Sen de mi böyle?
Övüyor.
Devamlı
Allah
Evet, yani kendisini
övüyorsun yani.
Allah.
anlatıyor.
Ay dert olmuşum millete.
Ben en yetenekliyim işte.
Neden bana dert oldu?
Şarkı da söyleyebiliyorum, dans da söyleyebiliyorum, şov da yapıyorum. Ben işte çok adaletliyim. İnsanların özelliklerini başkaları söylediği zaman, methettiği zaman değerli olduğunu düşünüyorum ben.
Sana göre o.
Kendi söylediği zaman veya yani bu senin için değil, ben genel anlamda konuşuyorum.
Sana göre.
Bunu Kübra da aynı şekilde yapsa aynı tepkiyi ona da söylerim. İnsanlar methettiğinde, övdüğünde değerli oluyor.
Siz de yapın, siz de övünün.
Kendin ben şöyleyim, ben böyleyim dediğin zaman bir anlamı olmuyor. Ayrıca yetenek dediğimiz olay sadece dans etmek ve şarkı söylemekten ibaret olduğunu düşünmüyorum. Burası sadece dans ve şarkı söyleyebileceğimiz, gösterebileceğimiz.
Burası her şeyin bir bütünü, o yüzden bir başka güzel diyoruz.
Evet, aynen öyle.
İşte ben de onu anlattım bugün aslında.
Yani sadece şarkı söylemek ve dans etmek yetenek olmuyor yani. Bir sürü insanların yeteneği var.
Teşekkür ediyorum. Ben hemen iki yarışmacımın yanına geçiyorum. Bakalım jürimizin bu düello için değerlendirmesi nasıl olacak?
Bu düelloda benim bir başka güzelim.
Ece.
Teşekkür ederim. Ay, iyi başladım.
Ve Raşit Bey'in oyu bu düelloda kırmızı takımdan Ece'ye gidiyor. Selin Hanım buyurun.
Kızlar tekrardan merhaba. İkiniz de çok şıksınız, ikiniz de çok tatlısınız, ikinizin de çok güzel hikayesi var. Ama ben hani düşündüm, taşındım. Bu düelloda. Bu arada Ebru Destan'a çok benziyorsun. Artık söyleyeceğim Ece ya.
Birkaç kişiden daha duydum. Evet evet, bunu
Ben ilk
Çok güzel bir
duyuyorum.
gördüğüm gün demiştim.
kadındır. Evet, o da söyledi.
Evet, bunu duyuyorum.
Şimdi şapkayla daha bir yani bildiğin Ebru çok güzel bir kadındır bu arada. Çok Türkiye'de yuvarlak hatları olup aynı zamanda zayıf. Sen daha iyi tanırsın. Mutlaka yürümüşsünüzdür beraber.
Aha, tabii tabii tanıyorum. Aha.
Ondan sonra da Türkiye'nin en güzel kadınlarından bir tanesi bence. Çok eskiden tanırım, severim. Her neyse oyumu vereyim değil mi? Bir başka güzelim Ece.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ve Selin Hanım'ın oyu da kırmızı takımdan Ece'ye gidiyor. Son olarak Bige Hanım.
Bu düelloda benim bir başka güzelim. Amacımız kombin yapmak olduğu için. Peki.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Tabii ki de bu üç eveti annemin kıyafeti sayesinde aldım. Çünkü bizde şık olmak yani nesilden nesile aktarılan bir şey olduğu için ben de bu geleneği sürdürüyorum. Benden de çocuklarıma geçecek.
Ve Bige Hanım'ın da oyu kırmızı takımdan Ece'ye gidiyor. Böylelikle günün ilk düellosunun kazananı kırmızı takımdan Ece oluyor. Tebrik ediyorum Ece'ciğim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum size kızlar. Yerlerinize alabiliriz.
De bu kıyafetle öyle bir şey dans ediyor her zaman.
Çok yakışmış.
Bana da geliyor, gel hatta beraber yapalım.
Ha.
Ay dur ben.
<laughs> Böyle.
Raşit Bey sizin gönlünüze girmek için kestirmiş saçlarını.
Daha çok uğraşması lazım onun için. Bir saç kestirmeyle olsaydı o.
Ben her gün neler yapıyorum dermiş. <laughs>
Evet, kırmızı takım 1, mavi takım 0 ve ben hemen Mehmet Şef'in, Mehmet ustamızın yanına gidiyorum. Bakıyorum çiğ köfte durumumuz ne durumda acaba?
Çiğ köftemiz hazır.
Tamam ya, sizi mi kıracağım bir başka güzel için çiğ tavuk yerim, ne olacak?
Hücreleri de yenecek. Bir de Selin Hanım için bunu yoğurdum. Selin Ciğerci ismini yazdım.
Oo.
Aa niye?
Mehmet Bey buyurun öne.
Aa. <laughs> Kısmet mi çıktı bana dedim.
O bu ne? Mehmet Şef'im sizi öne alalım.
Bak görüyorsun.
Mehmet Usta. Mehmet Usta.
Mehmet Usta, Mehmet Usta.
Mehmet Usta.
Adımı çiğ köftelerin üzerine yazıyorlar. Görün kızlar ne şanslı kadınım.
Sibel Can'ın şarkısı var ya, adını dağlara yazdım yarim.
Adı. Ama benimki de çiğ köftelerin üstüne görüyorsun değil mi? Kızlar size de hazırlayayım mı?
Ay kurban olurum. Yorulmayın. Biz alırız.
Vallahi.
Bitirdim bizi Mehmet Usta. Yalnız iyi ki aklına gelmiş. Dilşah sen de iyi ki düşünmüşsün.
Diyet gitti.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Mehmet Usta, ellerinize sağlık.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Muhteşemdi. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Geldiniz.
Saygılar, sevgiler.
Bize çiğ köfte yaptınız. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Evet, Mehmet Ustamıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık, kesesine bereket ve hemen sıra geldi ikinci düellomuza. İkinci düellomuzda mavi takımdan Melika ve kırmızı takımdan Ebrar karşı karşıya gelecek. Ben ilk olarak podyuma Melika'yı davet ediyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bu herhalde annenden olan parça alt üst takım.
Evet, aynen, aynen.
Hikayesi nedir?
Ben bu her zaman çocukken de böyle moda merakım vardı. Topuklu ayakkabı zaten seviyorum. Çocuktan beri seviyordum. Hep annemin gardırobunda.